Değerli takipçilerim, yeni videomuzda musluk kartuş değişimini anlatacağım. Şimdi normal musluğu açıyoruz. Gördüğünüz gibi şuralardan su kaçağı var. Yani kartuşta problem var gözüküyor. Normalde aşağıdan gelmesi lazım. Öncelikle şunu alıyoruz. Şu Torx anahtarın olduğu tapayı aldık. 10 Torx anahtarıyla şuradaki karşıda şey var, görebiliyor musunuz? Şurayı gevşetiyoruz. Evet arkadaşlar, aldık. Şey aşağı düştü bizim. Şöyle göstereyim. Şunu gevşettik. Çıkarttık. Biraz sıkalım düşmesin. Sonraki işimiz suyu kesmek. Şurayı çevirerek alıyoruz. Bir suyu kesip geleyim ben. Suyu kestikten sonra arkadaşlar biz kurbağacıkta şurayı yavaşça açıyoruz sıyırmadan. Kartuşa ulaşmak için. Sisteme kalan suyu evet, kartuşumuzu çıkardık. Kartuşumuza bakalım.
Gördüğünüz gibi şurada çatlak var. Ondan suyu üst taraftan şuradan tahliye ediyor. Genelde soğuk yerlerde, don alan yerlerde kışın su kaldığı için sistemde patlatıyor burayı. Şimdi yenisini takacağız. Gördüğünüz gibi tekrar gösterelim. Şurada çatlak var. Başka da yok. Gördüğüm kadarıyla şurası vardı. Evet. Yeni kartuşumuz da bu arkadaşlar. Bunu takarken şu görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şurada iki tane şey var. Yani şunların oturacağı, şu iki çıkıntının oturacağı yer var şurada. Oraya onları oturtmamız lazım. Düzgün montaj olması için. Şöyle sağ sol yaparak tık diye oturması lazım. Şöyle. Şu anda oturdu. Bak sağa sola dönmüyor. Bunu taktıktan sonra söktüğümüz şunu takıyoruz. Yani bunu yerinden çıkartmamamız lazım. Şöyle yavaşça tuttuktan sonra tekrar kurbağacıkla sıkalım. Fazla güç kullanmadan şu anda tamamdır. Sonra da şu bileziği buraya da elle takıyoruz. Sonra dediğim gibi şurayı şuna takmamız gerekecek. Bastırarak yerine oturttuk. Sonra da torsla şurayı sıkacağız ki yerinden çıkmasın.
Orayı da sıktık arkadaşlar. Son olarak şu şeyi de takalım. Tors'un tapasını takalım. Ve suyu verip test edeceğiz. Suyu verdik. Test yapalım. Gördüğünüz gibi şuralardan artık su kaçırmıyor. Kartuşumuzu değiştirdik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.